Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte scibi Tuvalet bölüm 70 part 2 izliyoruz. En son 70 çekmiştim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Hemencik başlayalım. Evet. Işıklar geldi. Işıklar kesildi. Ve buradan sonrasını izliyoruz. Burada ışıklar açmışlardı. Ve yukarıdan sesler geliyordu. Kim diyecektik? Kim acaba? Ve gelen ve yeni şey bir tuvalet içeri attı ve onu da patlattı. Ve yeni şey bir tuvalet. Herkes ona sataşıyor ve olmuyor. Ve gitti. İkisi de aşağı düştü. Ve çok büyük bir ışık patlaması oldu. Evet, yerden silah aldı. Aşağıdan sesler yukarı çıktı. Gidiyor. Şimdi duvara tırmanıyor. Vura vura duvara tırmandı. Burada durdu. Evet. Elini uzat diyor. Ve eline vuruyor. Kendim gelirim diyor ve geliyor. Oradan diyor. Oraya gidiyorlar. Elinde keskin şeyler var. Batmalı şeyler var yani. Bir iki yerden de şeyleri geliyor. Beş gibi tuvaletler. İki yerden de ve karanlığı görebilen gözlükleri taktılar. Ve ışıklar geldi. Gibi tuvaletler gördü onları. Gidiyorlar. Her yerden kapıları kapatıyorlar. Ve her yerden kaçmaya çalışıyorlar. Evet, devam ediyor. Ve burada kapıyı kapatıyorlar. Çok az kişi kaldık. Son 4 kişiyiz. Ve burada scibi tuvaletler anlatıyor. Ve karşınızda gördüğünüz gibi Dafuk. Burada kameramanların kitabı, TV Man'lerin kitabı ve orada vurdu. TV Man gibi tuvalet. Şeyler yazıyor.
Ve orada bir şeyler yazıyor. Oraya bakma diyor. Ve gözüne takıyor. Herkes yok etti. Ve attı onu kırdı. Ve ölecek mi? Ölüyor. Ve elindeki şey her yeri kanıyor. Kafası gitti. Kanıyor. Evet diyor. Kafayı sallıyor. Ve burada yaralanmış. Ölmüş yani. Evet. Ve kırıldı. Ve bıçı kulağına şeyi takmak için aldı. Ve uçmak için de aldı. Oraya bağlattı. Ve kapıyı açtı. Elinde katana var. Ay pardon, mızrak var. İkisinin elinde de keskin aletler var. Gidiyorlar. Ve videomuz böyle. Tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Herkese bay bay. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.